Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün çeşit çeşit turşu yapıyoruz. Organik köy pazarımızdan aldık. Ellerine sağlık. Yurdumun güzel insanları bizim için her şeyi toplamış getirmişler. Biz de onlardan tazecik, hormonsuz olarak alıyoruz. Hangi sebzelerim var? Gördüğünüz balık biberlerim var. Bunlardan hem domatesli hem normal turşu yapıyorum. Tombul kırmızı biberlerim, sarı biberlerim var. Acı turşu yapıyorum. Salatalık, acur, içerisinde normal ince kıl biberler, havuçlar, kapya biberler. Olmazsa olmazı sofralarımızın baş tacı turşularımı tek seferde yapıp bitirmek istiyorum. Bunları güzelce karbonatlı suyun içerisinde beklettim. Daha sonra ofalayarak birkaç defa yıkadım. Süzdürdüm sularını ve tepsime aldım. Hepsi de taze, hormonsuz. Turşuda doğallık, tazelik, temizlik ve hijyen çok önemlidir. Çürük olmamasına, sarımsağın kaliteli olmasına, sebzelerin kaliteli olmasına dikkat etmelisiniz. Turşuyu yapabilmek için öncelikle sarımsaklarımızı soyuyoruz. Her zaman söylüyorum, Çin sarımsağı kullanmayın. Doğal taş köprü sarımsağı, köy sarımsağı kullanabilirsiniz. Yurdumun güzel insanları bunları bizler için yetiştirmişler. Benim böyle bir kalıbım var. İçerisine koyuyorum. Çok güzel böyle yuvarladığınız zaman soyuluyor. Suyun içerisinde bekleterek de kabuklarını kolayca soyabilirsiniz. Turşu dediğiniz bol sarımsaklı olur. Bol sarımsaklı turşu yapıyoruz. Güzelce yıkanan sebzelerimizi, özellikle salatalık ve acurların tepe ve baş kısımlarını aldım. Birkaç yerinden kürdanla hafif delikler açalım. Biberlerin sap kısımlarını ve uçlarından hafiften alalım. Biberlerin sap kısımları uzun olmasın çünkü fazla yer kaplamasın. Uçlarında hafiften şöyle gördüğünüz gibi bir makas yardımıyla küçücük alıyorum. Bunlar çok önemli çürümemesi için. Havuçları güzelce ufalayarak yıkadım. Onları dilimledim. Kapya biberler yine dilimlenmiş halde kullanabilirsiniz. Dilerseniz bunların içlerini doldurabilirsiniz. Bir makas ya da bıçak yardımıyla kolaylıkla kesebilirsiniz. Sarımsaklar çok büyük. Eğer büyük olursa ikiye üçe bölebilirsiniz. Küçükse normal şekilde kullanabilirsiniz. Cam kavanoz kullanıyorum. Nohut kullanmıyorum çünkü rengini bozabiliyor. Nohut atmıyorum. Direktmen sirkeyle yapıyorum turşularımı. Bunlar balık biberler. Balık biberlerinde yine saplarını tamamen kopardım. Uç kısımlarını da bu şekilde isterseniz alın, isterseniz ince bir kesi atabilirsiniz. Top biberleri de yine aynı şekilde saplarını alıyorum. Saplarının olduğu yere hafiften bir kesi atabilirsiniz ya da uç kısımlarını bu şekilde dilim atabilirsiniz. Bunları da aynı şekilde bütün sebzelerimize hepsini uygulayalım.
Balık biberlerini dilerseniz tavada alt üst olarak patlatma tavasında ya da fırında kızartabilirsiniz. Ben airfryer'da kızartmak istiyorum. Daha pratik ve daha kolay oluyor. Hava akımı sayesinde kolaylıkla biberlerim kızardılar. Bakın tıpkı közleme gibi. Bu arada bunun hemen domates sosunu yapıyorum. Domatesleri güzelce yıkadım. Kabuklarını soymadan sadece rondodan geçiriyorum. Tenceremize alalım. Rengi dönene kadar pişirelim. Rengi dönen domateslerin üzerine sarımsak ilavesi yapalım. Biberleri de aynı şekilde domates sosumuzun üzerine ekleyelim. Güzelce alt üst karıştıralım. Üzerine zeytinyağı, açıklama kısmında tarifi olacak. Sirke, şeker ve tuzunu kontrollü olarak ekleyelim. Tuzu fazla olursa yenmez, az olursa da güzel olmaz. Şeker oranıyla da acı, ekşi, tatlı oranını ayarlayalım. Gördüğünüz gibi biberlerle de şöyle bir beş dakika kadar pişirdim ve turşumuz hazır. Şimdi bunları kavanozlara boşaltma zamanı. Cam kavanoz kullanıyorum. Tuzunu kontrol edin. Her tuzun tadı farklı oranda olabilir. Cam kavanoza kapağıyla birlikte güzelce kapattım ve ertesi gün kontrol edelim. Şimdi kavanozlarda sıcak sulu turşu yapmak istiyorum. bir litrelik kavanozlar kullandım. Yine bunların da açıklaması olacak. Kavanozlarımızı steril etmeyi unutmayalım. Kapaklarını da aynı şekilde üzerlerine tuz, dilerseniz limon tuzu, dilerseniz limon suyu kullanabilirsiniz. Üzerlerini geçecek kadar kaynar suyla birlikte kavanozlarımızı ağzına kadar dolduralım. İçerisine biberler, sarımsaklar, güzelce dilediğiniz sebzeyi doldurabilirsiniz. Cam kavanoz olması, steril olması çok önemli. Kapakları yıkadıktan sonra üzerine kaynar su ilavesi yapıyorum ki hem kolay tutacak hem daha sağlıklı olacak. Kapaklarını sıkıca kapatalım, ertesi gün kontrol edelim. Bu arada diğer probiyotikli turşum için bardak bardak suyunu içeceğiniz probiyotik deposu turşu için her zamanki hazırladığım tarifimle hazırlıyorum. Kaynamış soğutulmuş su ya da dinlenmiş su ya da hazır su ya da kaynak suyu kullanabilirsiniz. Klorlu su asla kullanmıyoruz. İçerisine attığımız tuz, şeker, limon tuzu, limon suyu ne kullanıyorsanız güzelce eriyene kadar karıştıralım. Bu turşuların ağzına birer tane büyük defne yaprağı atıyorum. Hem güzel bir aroma verecek hem de koruyuculuk süresini daha da uzatacak. Acı biber, kuru acı biber kullandım. Eğer biberleriniz acı değilse kullanabilirsiniz. Acı ise kullanmanıza gerek yok. Diğer turşularım hazır. Onları birazdan kaldıracağım. Turşu suyum da hazır. Ağzına dediğim gibi güzelce defne yaprağı koyuyorum.
Hemen de arkasına sarımsakları eşime soydurdum. Güzel sarımsak turşusu yemeklerde ve soslarda kullanacağınız sarımsaklı sos yapıyorum. Bunlar da büyük, ortadan ikiye üçe bölebilirsiniz. Büyük değilse bölmenize gerek yok. Yine küçük cam kavanozlarda tercih ediyorum bunu. Direktmen sofraya, masaya koyması daha güzel oluyor. Bunları minik minik doğradım. Bunları da sonradan hafiften ezdim ben. Üzerine limon suyu ilave ediyorum. Limon suyu ve zeytinyağı ile birlikte güzelce kaldırıyorum. Buzdolabında saklıyorum. Dilerseniz dolmalarda iç harcı olarak, dilerseniz salatalarınızda, brokoli salatalarınızda, dilerseniz de yemeklerinizin üzerinde çorbalara ekleme yapacağınız zaman kaşıkla alıp hafifçe eklediğiniz zaman soymanıza, uğraşmanıza gerek kalmıyor. Ekmeğinizi limon sıkarak bandıra bandıra da yiyebilirsiniz. Hazırladığım turşu suyundan hemen sarımsaklarımın üzerine ilave ediyorum ve bunlarda da yine aynı şekilde cam kavanoz sıfır kapak kullanıyorum. Güzelce kapaklarını kapattıktan sonra diğer turşularımı bekletiyorum. Neden bekletiyorum? Akşamdan sabaha kadar turşularına bir kapak kapattım, beklettim. Çünkü dibine çökecekler, havası gazı gidecek.
Turşularım güzelce sabaha kadar dinlendiler. Zamanınız yoksa bir iki saat dinlendirmenizde fayda var. Hem bakın aşağıya çöktüler. Sebzelerimizi kırmamaya özen göstermeliyiz. Hem gazı gitti bu şekilde, hem fazla havası gitti, hem biraz daha yer açıldı. Ağzında defne yaprağı ve limon dilimleri var. Çöken sebzelerin yerine yine aynılarından ilave edebilirsiniz.
Sebzelerin yüzmemesi önemli, aralık kalmaması önemli, hiçbir boşluk kalmamalı. Sakladığınız ortam çok önemli. Güneşli bir ortamda saklarsanız, hava aldırırsanız, kapakları hava alırsa yine aynı şekilde küflenme yapacaktır. Erken açarsanız sünme yapacak, şekilde bozulma yapacaktır. Turşuda püf noktaları çok önemlidir. Ben yaptım, sizin yaptığınızdan yaptım ama turşum bozuldu dediğiniz zamanlar oluyor. Etrafımızdan da duyuyoruz bunu. Sebzeler çok önemli, kullandığınız su çok önemli, içerisindeki doğallık çok önemli, tuz çok önemli, sarımsak çok önemli. Bunlara özellikle dikkat ederseniz olmayacaktır. Allah'a kalmış bir şey, meşakkatlidir. Yaparız ama bazen tutmayabilir. Fazla tuzlu olduğu zaman eritebilir. Tuzsuz olduğu zaman çürütebilir. Bunlara yine dikkat ediyoruz. Dediğim gibi tevekkül ediyoruz. Biz yapıyoruz artık şansımıza. Ama yıllardır yaptığım bu tekniği sürekli yapıyorum. Annemden, anneannemden öğrendiğim tekniğim çok da güzel oluyor. Rabbim herkese ağız tadıyla yemeği nasip etsin inşallah. Suyum da sabaha kadar güzelce dinlendi. İçerisindeki şekeri, tuzu, sirkesi tamamen birbirine karıştı ve eridi. Şimdi turşularımızı doldurma zamanı.
Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve turşularımızı suyunu dolduruyoruz. Tuzunu mutlaka kontrol edin. Dediğim gibi her tuz farklı oranda olabilir. Granül tuz farklıdır. Kaya tuzlarının da değişik şeyleri, şekilleri vardır. O yüzden dikkat etmemiz çok önemli. Besmele ile, Allah'ın adıyla birlikte Allah'ım ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin inşallah. Bereketli sofralarınız olsun. Sofranızdan sevdikleriniz, yanınızdan sevdikleriniz, mutfağınızdan yemek kokuları eksik olmasın. Suyunu bittikçe aynı benim gibi birer litreye üç kaşık olacak şekilde tuzunu ayarlayabilirsiniz. Kontrolünü yapabilirsiniz. Ellerinizin temiz olması çok önemli. Ağızlarına şöyle saplarıyla birlikte isterseniz dereotu, dilerseniz benim gibi maydanoz koyabilirsiniz. Şöyle güzelce bastıralım. Suyu dışına aksın, hiç sorun değil. Zaten fazla suyunu dışına atacak bu kapattığımız zaman da renkli bir poşet geçirebilirsiniz. Dışarıyı görmemesi için serin ve kapalı bir ortamda, karanlık bir ortamda saklıyorum ben. Balkonda saklıyorum kışın. İç kapağını şöyle güzelce kapatıyorum. Tuzu şu anda iyi görünüyor. Şöyle havasını da yanlarından alıyorum. Şöyle bir bıçak ya da bir kaşığın arkasıyla fazla havasını alabilirsiniz. Bu şekilde ben kapağını tamamen kapatmıyorum. Kapatmadan biraz bekletiyorum. Tuzunu kontrol ediyorum çünkü yine eğer tuzsuzsa tuz biraz daha ağzına ilave yapıyorum. Bu şekilde diğerine de güzelce maydanozunu, iç kapağını da kapatıyorum. Bunun da yine havasını bir kaşık bir arkasıyla ya da bir bıçak yardımıyla güzelce aldırabilirsiniz. Bakın daha hava kabarcıkları istediği kadar dursun, hava kabarcıkları çıkıyor. Turşunuz taşabilir, turşunuz tuzunu atabilir, fazla tuzunu atabilir, suyunu dışarıya atabilir. Bunu mutlaka kontrol ediyorsunuz. Maydanozu ile birlikte iç kapağını da kapattım. Kapağını da kapattım. Altına bir leğen koydum dediğim gibi. Şöyle alt üst ediyorum bütün malzemeleri yemesi için. bir iki saat bekletiyorum. Sebzeler tamamen tuzunu suyunu içine aldıktan sonra tuzunu kontrol edip güzelce sıkıştırıp kapaklarını kapatıyorum. Serin ve karanlık bir ortamda en az üç hafta hiç açmadan saklıyorum. Erken açtığınız zaman da turşunuz olmayacaktır. Buna çok dikkat etmelisiniz. Güneş görmeyen kapalı ve serin bir ortamda. Balkonunuzun serin kapalı bir ortamı olabilir. Konserveleriniz falan koyduğunuz yer olabilir. Oralarda mutlaka turşunuzu saklayabilirsiniz. Umarım tariflerimi beğenirsiniz. Şimdiden sonra Allah'a tevekkül etmek kalıyor. Bozulursa da dediğim gibi püf noktaları önemli. Bunlara dikkat ettikten sonra inşallah bozulmayacaktır. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Kanalıma abone olmayı ve sokak canlarını unutmayın.
Seni o hale getirenler iki yakası bir araya gelmesin.